Bir duayı okuyup üflemek diye bir şeyin İslam'da aslı var mıdır? Malumunuz bugün böyle e, tedavi usulleri var diye bir kardeşimiz sormuş. Değerli kardeşlerim, bunun sünnette aslı vardır. Yani bir duanın okunup üflenmesi suretiyle, kendisine üflemesi, karşı tarafa üflemesi suretiyle Kur'an-ı Kerim'in şifa olmasından hareketle böyle bir şeyin sünnette aslı vardır. Nitekim Hazreti Ayşe radıyallahu anha rivayet eder, anlatır. Kâne ideşteka, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hastalıktan şikayetlendiğinde, bir hastalığı olduğunda yakra'u ala nefsihi bil muavvizat, yani muavvizeteyn dediğim işte kul a'udhu bi rabbil felak, kul a'udhu bi rabbin nas vesaire diğer sığındırıcı olan duaları kendisi kendine okurdu. Hatta e, buyurur ki bununla ilgili olarak yenfufu ala yedeyhi, e, yani ellerine üfürürdü Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam. Thumme yemsahu bihima vecehu, sonra o elleriyle birlikte o dualarını okuyup üflemiş olduğu elleriyle birlikte yüzünü de mesederdi ve Hazreti Peygamber'in aleyhissalatu vesselam ailesini de böyle tedavi ettiği, onlara üflediği, okuduğu ve bununla birlikte şifa talep ettiğine dair rivayetler vardır. Böyle bir tedavi usulü vardır. E, yeter ki ayeti kerimeler, me'thur olan, rivayet edilmiş olan bir takım e, mübarek dualarla birlikte yapılmış olsun.